Çizgi dizi başlıyor. Herkes izleyebilir.
Büyük gün Selçuk abimin final güreşi var. Eğer bunu kazanırsa bölge şampiyonu olacak. Sonra Türkiye, sonra da...
Hatta dünya şampiyonuna kadar gider bu iş, anlıyor musun?
Aman ne güzel, ne mutlu sana.
Onun için hiç değilse bugün bari beni rahatsız etmesen.
Hadi için bakayım şunu ve hepsi bitecek ona göre.
Annem neden kabul etmiyor? Biz büyümeyeceğiz. Hep bu boyda kalacağız işte.
Çok konuşmayayım bakayım. Ah, bu da senin. Ah, bu arada Selçuk haklı kızım. Bugün hepimiz ona karşı çok dikkatli davranmalıyız.
Anne alt tarafı terliklerini odamda bırakma dedim. Dünya sorun çıktı. Gören de dünyaya yaklaşan göktaşını durduracak bir bilim adamını engelledim sanacak.
O da olabilir.
Eyvah, dünyanın kaderi sana kalacaksa şimdiden kendimize yer bakalım.
Aman ne komik, çok bilmiş şey.
Hadi oğlum iç şunu artık.
Ey, çok kötü görünüyor.
Onu nasıl içebiliyorsun?
Bak böyle.
Hadi bakalım hazırlanın, çıkıyoruz. Son iki dersinizde sizi gelip alacağız. Tabii öğretmeninizden izin isteyeceğiz.
Good morning. Yani günaydın.
Şart mıydı şimdi gelmem?
Yani ne olacak? Okula kadar birlikte gideceğiz.
İyi tamam. Dikkat et, yola çıkarken etrafına iyi bak, tamam mı?
Okey, merak etme. Ben yanındayım. Okay, are you ready to go to school?
Yes, I'm ready. But let's talk Turkish.
Oh, tabii ya. Evet, yani Türkçe konuşsak daha iyi olacak sanırım. <laughs>
Çok özür dilerim. O kadar da dikkat ediyordum oysa.
Tamam Fikri, şimdi hemen topla, tekrar yıka. Neslihan gelmeden ortalığı toparlamamız lazım. Onun işini kolaylaştıracaktık. Neredeyse daha da kötü oldu.
Tamam. Ben şimdi hemen...
Hayır!
Olamaz.
Ha? Aa, yine mi? Olamaz.
Dersler nasıl gidiyor bakalım?
İyi sayılır.
İyi sayılır.
Aslında iyi ama bazı derslerde zorlanıyorum. Mesela beden eğitimi.
Oh no, bu nasıl olabilir? Biz seninle top oynardık. Çok iyiydin sen. Özellikle left foot yani sol ayağın.
Bilmem ki.
Neyse, hallederiz bu problemi. Birlikte çalışırız.
Gerçekten mi? Harika olur. Burada mı kalacaksın artık?
Burada kalmak olabilir. Yani ister misin?
Evet, isterim tabii.
You look very handsome. Yani yakışıklısın.
Ya baba, hem hani artık Türkçe konuşacaktık.
Okay, sorry. Aslında yakışıklı görünüyorsun dedim. Tıpkı benim gibi. Yani kötü bir şey söylemedim. Okay, work hard. Yani sıkı çalış.
<laughs>
Ha?
Günaydın. Sanırım siz Can'ın babası olmalısınız.
Good morning, sir. <laughs> Evet, yani günaydın. Evet, I'm his father. Yeah, evet.
Yabancısınız öyle değil mi?
Evet, İngiliz ben.
Çok güzel. Eğer vaktiniz varsa odamda biraz görüşebilir miyiz? Merak etmeyin, uzun sürmeyecek.
Hı? Efe, Efe, sana söylüyorum, dikkat et.
Aa, ay.
Ay Efe, iyi misin?
Oğlum dikkat etsene, az daha yaralanacaktın. Görmüyor musun?
Aha, ay.
Yaz gelince sararır her yer. Bahçeler meyvelerle dolar. Sıcacıktır artık her yer. Sonbaharda hazırlık yapar doğa.
Aferin Duru. Şimdi kaldığı yerden devam edelim. Evet, Rüya sen devam et.
Sonbaharda hazırlık yapar doğa. Kış için çalışmak gerek. Yoksa zor günler kapıdadır. Kış kapıdan girince.
Bu kadar yeter. Şimdi Efe sen devam et.
Ne, ben mi? Sıra bende mi? Ben okudum. Okumadım mı yoksa? Yani
Efe sakin ol biraz. Neyin var senin?
Neyim mi var? Bir şeyim yok. Niye öyle dediniz öğretmenim? Hasta gibi mi görünüyorum yoksa? Aa tabii ya. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum öğretmenim. <coughs> Gördünüz mü? Öksürüyorum işte. Kesin ateşim de çıkmıştır şimdi.
Ah, dur bir bakayım. Bence ateşin yok. Hadi Efe, yeteri kadar eğlendik. Şimdi oku artık.
Öyle mi? Hay Allah. Kitabım yok ki. Kitabımı evde unutmuşum. Kitabım olmadan nasıl okuyabilirim değil mi öğretmenim?
Efe yeter artık. Al sana kitap işte.
Bunun hesabını soracağım sana.
Evet Efe, bütün ders seni bekleyemeyiz değil mi? Hadi başla artık okumaya.
Efe yeter artık. Hemen şunu okumaya başlar mısın?
B B B B B.
Efe hala mı oyun oynuyorsun?
Okuyamıyorum işte, okuyamıyorum. Ne yapayım, okuyamıyorum.
Dur bakalım Efe'cim. Hemen bu kadar üzülme. Ne olduğunu anlarız.
Okuyamıyorum. Okuyamıyorum işte.
Efe dalga geçmiyorsun değil mi? Bir şey söyle, cevap versene Efe.
Evet, biber dolmam vardı.
Geliyor Fikri Bey. Buyurun alın işte.
Ne? Kuru fasulye ve rice yani pilav.
İzmir köfte ve taze fasulye. Vay vay, demek okuldan öğretmenlik teklif ettiler he.
Evet ben de çok şaşırdım.
Ne yapacaksın, kabul edecek misin?
Yani bilemiyorum ki, yapabilir miyim dedim. Müdür bey çok ısrar etti. Benim gibi birine çok ihtiyacı varmış.
Aa, bu çok güzel bir şey. Hem senin için hem de çocuklar için.
Evet, ben de heyecanlandırdım.
Heyecanlandım.
Yes. Bu takılar hala zor benim için. Neyse ama bilmiyorum ki yapabilir miyim? Sonra burası var. Ben sizleri ve burasını çok seviyorum. Hiç ayrılmak istemiyorum.
Ne olacak canım? Bence her ikisini de yapabilirsin.
Müdür bey de öyle söyledi. Ders saatlerini ayarlayabiliriz dedi.
Bu harika bir şey o zaman.
Bence de öyle. Çok heyecanlıyım. <laughs>
Şu hale bak. Bir dükkan dolusu aç müşteri var. Siz burada muhabbet edip duruyorsunuz.
Haklısınız Fikri Bey.
Sorry.
Ama olmaz ki canım. Allah Allah.
Ayşe öğretmenim işte Efe.
Hoş geldin Efe. Gel otur şöyle.
Efe'cim işin bitince sınıfa gelirsin.
Tamam öğretmenim.
Efe'cim şimdi seninle bazı testler yapacağız.
Tamam.
Hadi ama asma artık suratını.
Sen neden asıyorsun o zaman?
Yarın gidiyoruz. Evde eşyalar bile toplandı.
Ya hayır, yani bugün son günümüz mü?
Bak ne diyeceğim. Yine de keyfini çıkarmaya çalışalım. Mesela birazdan maç var. Gidip kardeşini destekleyelim. Eğlenelim biz de.
Ne kadar acıklı. Kitap kurtları ayrılıyor. Çok üzücü. Ay, içim parçalandı.
Ay ağlayabilirim.
Ne demiştim? Son anda olsa keyfini çıkarmaya bakalım.
Çok haklısın.
Ne var, ne oldu?
Önemli bir gün. Bence siz de destek vermek için üstünüze düşeni yapmalısınız.
Bence de.
Durun. Ay ne yapıyorsunuz? Ay,
Ne yapıyorsun sen?
Ay kesin artık yeter. Ah, buna inanamıyorum.
<laughs> İşte şimdi bir şeye benzediniz.
İdare edebileceksiniz, öyle değil mi?
Don't worry, merak etmeyin yani. Zaten artık fazla müşteri gelmez.
Bakar mısınız lütfen?
Tabii, hem biz profesyoneliz.
İyi bakalım.
Hadi hayatım çıkalım, geç kalmayalım.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Yes, sir.
Sana güveniyorum Selçuk, bu maçı kazanacaksın. Nasıl hissediyorsun kendini? Hazırsın değil mi?
Sanırım hazırım öğretmenim. Ama hala çok heyecanlıyım. Ya bir aksilik olursa, ya kazanamazsam bu çok kötü olmaz mı benim için?
Şimdi bunları düşünme. Sadece yapacağın maçı düşün.
Bir tuvalete gitmek istiyorum öğretmenim.
Evet, dediğim gibi bazı sorunlar var ama halledilmeyecek şeyler değil.
Efe ne yapıyorsun? Doğru değil bu. Dışarıda beklememiz gerektiğini söylediler.
Bunları birlikte halledebiliriz.
Biliyorum işte. Benim beceriksizliğimi konuşuyorlar.
Ay saçmalama, bunu da nereden çıkardın?
Biliyorum işte. Hiçbir şeyi yapamadım.
Aa, çok şaşırdım. Bu nasıl olabilir?
Korkarım öyle. Bence bazı sorunlar var. Okuması yavaş, matematik de öyle. Şekiller, renkler, karşılaştırmalar. Oldukça zorlanıyor Efe.
Ben de anlamıyorum. Her şey yolunda görünüyordu. Bunca zamana kadar nasıl anlayamadım bilmiyorum. İnanılacak gibi değil.
Benim için de çok şaşırtıcı. Tamam, bazı sıkıntılar vardı ama bu kadarını da hiç beklemiyordum.
Hayatım sakin ol. Belki de başka bir açıklaması da vardır.
Olabilir tabii. Ayrıca bu konuyu araştıran bir uzmana gitmenizi isteyeceğim. Bir de onların görmesinde fayda var.
Hem belki de anlık bir şeydir. Kafası karışmış, dikkati dağılmış olabilir.
Elbette, neden olmasın? Acele etmeyelim. Zaten karar vermek için çok erken.
Ay Efe, Efe dur, beni bekle.
Hadi Selçuk! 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 Hadi! Hadi dostum, hadi! Hadi yapabilirsin!
Selçuk, Hadi Selçuk, göster kendini.
Saçlarınız harika olmuş.
Kesinlikle ilk fırsatta ben de böyle yaptıracağım.
Oğlum asma suratını artık. Öğretmenini duydun. Sadece bir düşünce. Uzmanına gideceğiz ve ne olduğu anlaşılacak. Hadi bak başlayacak.
Başladı mı? İyi, tam zamanında.
İşte böyle. Selçuk abimi ilk defa ağlarken görmüştüm. Sadece bu kadar olsa. Bugünlerde her şey çok garipleşti.
Oğlum neden beni dinlemiyorsun? Üzme kendini bu kadar.
Nasıl üzmeyeyim anlayamadım işte. Hiçbir şeyi anlayamıyorum.
Ah oğlum, bir daha böyle söylersen kızacağım bak. Buna karar vermek için daha çok erken. Hem diyelim ki öyle oldu. Senin öğrenme güçlüklerin var. Bu neyi değiştirir? Sen bizim oğlumuzsun. Biz seni her zaman çok seveceğiz. Seninle her zaman gurur duyacağız. Birlikte mutlu olmanın bir yolunu bulacağız. Hadi şimdi bana en sevdiğin öyküyü oku.
Tamam.
Galiba sorunun ne olduğunu buldum.
Ne durumda?
Canı sıkkın tabii ama düzelecek. Sanırım göz doktoruna gitmeyi biraz ihmal ettik.
Anne, Selçuk gitmiş galiba. Bize bir mektup bırakmış.
Hı?
Sevgili ailem. Şu hale bak, ailem yazmasını bilmiyor bu. Şimdiye kadar benim için yaptıklarınız için, iki için arka arkaya. Neyse, devam ediyorum. Çok teşekkür ederim. Yarın kimsenin yüzüne bakamayacağım. Ben gidiyorum. Niyetim gemilerde tayfa olarak çalışmak. Umarım bir gün... Of anne ya, ne kadar çok imla hatası var. Bir gün ayrı yazılır bir kere.
Sen konuşma da mektubu oku. Ne yapacaksın hatalarımı?
Okunmuyor ki.
Çok bilmişsin de o yüzden.
Hadi oradan.
Çocuklar yeter artık. Bugün zor bir gün oldu. Hepimiz çok yorgunuz. Selçuk biraz gelir misin yanıma?
Hı hı.
Tamam biliyorum üzgünsün. Hepimiz üzüldük ama şunu bil, seninle gurur duyuyoruz. İkincilik de...
Ama ben üzgün değilim ki.
Değil misin?
Evet, müthiş bir şey keşfettim baba. Çok rahatladım. Bir kere ikincilik de büyük başarı değil mi ama? Düşünsene ikinci olmuşsun, koskoca ikinci. Birinciden sonra geliyorsun. Versene şunu, ben de bunu arıyordum zaten.
Hı?
<laughs>
<laughs>
Keşke herkes sıkıntısını Selçuk abim kadar kolay atlatabilse.
Sık sık haberleşelim olur mu? Mektup da yaz bana. Ben okumayı çok severim.
Tamam, sen de yaz. Güzel yazıyorsun çünkü.
Yok canım, senin kadar değil.
Hadi kızım, daha çok yolumuz var.
Seni hiç unutmayacağım. Benim en iyi arkadaşımsın.
Umarım bir gün yeniden karşılaşırız.
Tabii ki karşılaşacağız.
Gördün mü oğlum? Sorun çözüldü.
Yani sadece gözlük numaram değişmiş. İyi göremiyormuşum, öyle mi?
Efe, bu bizim de hatamız. Yeni hayatımıza alışmak, taşınma, dükkanın işleri, kontrolünü çok geciktirmişiz.
Yeter artık, tamam, istemiyorum hiçbir şey. Alın, hepsi sizin olsun.
Saadet Hanım, neler oluyor?
Vazgeçtim artık. Gidiyorum buralardan. Alsınlar evimi tepe tepe kullansın saygısızlar.
Ama nasıl olur? Nereye gidiyorsunuz? Bu hayvanlar ne olacak üstelik?
Ben huzur evine, onlar da barınağa gidecek. Bitti bu iş.
Olamaz ama Saadet Hanım.
İşte böyle. Her şey yine değişti. Saadet Hanım'ın gitme kararı, Efe'nin gözlük numarası, abimin yenilgisi, ablamın en iyi arkadaşının gidişi. Ama her şey yine de çok güzel ve eminim daha da güzel olacak.
İyi geceler Rüya.
İyi geceler Efe.
Sevgili Elif, sana yeni okulumdan yazıyorum. Şu an teneffüste olduğumdan kısa yazacağım. Mektupları sevdiğini biliyorum. Burada her şey yolunda. Evimiz ve odam çok güzel. Okula da alıştım sayılır. Birkaç iyi arkadaşım var ama seni çok özlüyorum. Şimdi sıkı dur. Sana harika bir haberim var. Babamın görev süresi dolunca tekrar dönecekmişiz. Ne harika değil mi?
Bana yaz sen de. Kızlar çetesine, abini, ikizleri, son günlerde ne okuduğunu hepsini anlat işte. Sana yine yazacağım sevgiler. Arkadaşın Elif.
İşte böyle. Çok uykum geldi. Sonra anlatmaya devam edeceğim.